Şu an hayatımda gördüğüm en büyük ekranları görüyorum. Burada tabii birçok insanın fotoğrafını da gördüm daha önce. Times Square. Ve geliyoruz şu an. Hatta geldik gibi bir. Turist her yerde bakıyorlar etrafa. Ondan sonra burada bir tane kocaman bir M&M dükkanı var. Ama gerçekten umurumda değil. M&M'le aram yok. Çünkü gelirseniz bakarsınız içeride. Vardır bir şeyler yani. İşte yok M&M yastığı, çeşit çeşit M&M, M&M tişörtü, M&M lastiği falan. Bir sürü bir şey vardır. Ben ilgilenmiyorum. Reklam. Daha çok reklam. Ve ileride biraz daha reklam. Şimdilik gidiyorum. Bir problemim var, çişim var ve çiş yapacak yer yok. Yüksek binalar, yüksek binaların üstüne koyulmuş bir sürü reklam. Yani aslında şu an daha fazlasını görmüyorum. Siz görüyor musunuz? Görüyorsanız siz de bana söyleyin. Güzel işte adam var falan. Yani tam bir KTS olmasa da TKTS de olur. Theater Development Fund diyor. TKTS'nin açılımı ne acaba? Neyse işte. İdare edin. Burada biraz daha reklam var. New York polisi var orada duruyor. Bakıyorlar öyle etrafa. Ne oluyor acaba diye. Genelde insanlar etrafa bakıyor burada. Şimdilik gördüğüm bu, bakıyorlar. Aa burada şunun reklamı çıktı. Aa burada çıkan reklam daha iyi. Oo şuradaki reklamı gördün mü falan şeklinde. Bir sürü bir şey olabilir. Kocaman her yer. Reklam olduğu gibi. Times Square, Times Square. Geldik. Bakalım yürüyorum. Ben de bilmiyorum şu an etrafta ne var ne yok. Burada şarap bira falan satıyorlar. Burada sokak gösterileri oluyor şurada. Bakacağız şimdi ona. Bakalım. Bakmayacağım. Bak sonra bakacağım. Yani insan var, kalabalık. Ondan sonra işte. Şurada şöyle bir merdiven, merdiven değil de şey o. Tribün yapmışlar.
Tribünde oturuyorsun. Öyle etrafa bakıyorsun. O diyor ki hayır. O da diyor İsa'ya inanın diyor. Orada bağırıyor. Fotoğraf çekiyor insanlar. Bol bol selfie çekiliyor. Sorry. Fotoğraf çekiliyor etrafta. Reklamlar var. Fotoğraflar çekiliyor. Bak fotoğrafçı. Hemen orada bir selfie daha. Orada duruyorsun. Şimdi bakıyorsun nereye bakıyorlar? Buna bakıyorlar aslında yani. Şey olarak güzel. Hava olarak güzel. Yani böyle ambiyans olarak evet. Yani Times Square'desin. Dünyanın önemli yerlerinden biri. En turistik yerlerinden biri dünyada. Öyle bakıyorsun. O güzel. O hissiyat hoş. Onu sevdim. Ona sahibim şu an. Ama onun dışında yani işte böyle etrafta publar maplar var. Oturacak yerler var. Bir şey var. Öyle ekstra bir şey oldu. O görürsem anlatacağım. Hani eğer fotoğraf çekenlerin önünden geçmeyeyim gibi bir tavırdaysanız ki ben az önce denedim. Mümkün değil yani. Herkes fotoğraf çekiyor. Düz yürüyeceksin abi. Yapacak bir şey yok yani. Ne iş? <laughs> Aa işte. Şurada Disney'in yeri varmış. Oraya bak. Şu çocuklar ne yapıyor? Atlıyorlardı, zıplıyorlardı. Bu çocuklar ne yapıyor bak. Şu an bir şey yapmıyorlar. Hadi atlayın zıplayın ya. Sürekli alkış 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 alkış. Hadi hadi bak. Hep aynı şaka. Hep. Şakalar hep aynı. Değiş. Beklentiyi yükseltip bir şey yapmama şakası. Evrensel herhalde. Ama sonra patlatıyorlar. Ben biraz yürüyeceğim ya. Bunlardan sıkıldım ben. Çok ekstra bir şey yok yani işte. Aynı şey işte. Zıplıyor. Paranda atıyor. Yerde dönüyor. Zor. Ben yapamam. Yapana saygım büyük ama tamam yani işte çok gördük abi. Dönüyor mönüyor. Herkes fotoğraf çekiniyor lan bu. Birine de ben vereceğim telefonu çek diyeceğim ya. Bir fotoğrafımız olmasın mı şurada? Times Square'de. Square. Yalnız aklıma şey geldi. Şurada bir anda elektriklerin gittiğini düşünsene.
Çıldırırlar. Ben de korkarım. Ne oluyor lan derim. New York'ta elektrik gidiyorsa bir sıkıntı vardır derim yani burada da. Çok fena olur. Çok fena. Hemen götü bir yere yaslayıp durmak <laughs> lazım. Sıkıntı yani. Kaslı Spider-Man var aramızda. Tombik. Geziniyor. Burada da kaynatıyorlar ama. Ya şey var, ben dikkatimi tutamıyorum abi. Hemen mesela yap hareketini, verelim bir dolarımızı gidelim. Öyle araya böyle bir konuşmalar falan girince ben çok şey hemen bunalıyorum ben. O yüzden yürüyorum. Bak gelelim işte Minnie Mouse aramızda. Chewbacca var. Toy Story var. Pikachu var. Spider-Man'ler dolu. Bu ne lan, çirkin bir şey, korktum bu var. Ne tipmiş lan bu. Bayağı çirkin, hiç sevmedim onu ben. Gidiyorum ben. İnsanlar ya şimdi bana diyorsunuz ki bazen ya Kemal abi, Kemal kardeşim, Tuğrul neyse işte sen gidiyorsun işte bakmıyorsun etrafa falan. Sizin için bakıp size anlatmak istiyorum ama gerçekten bu anlattıklarım dışında çok da bir ayı var işte. Büyük ayı var. <laughs> Reklam var, insan var. Bina var, büyük reklam var. Yani ne anlatayım ki size şimdi? Bak siz bakın madem ben hani madem ben anlatamıyorum siz bakın. Böyle. Bu arada şey hani şunda okey. Sağdaki sokakta, soldaki sokakta, oradaki dükkanda, buradaki dükkanda, şurada burada falan eminim bir şey vardır. Yani bir şey olmaması mümkün değil yani. Vardır. Ben genel gördüğümü söylüyorum şimdilik size. Buradaki Hard Rock Cafe'ye girdim. Belki bir şey vardır diye. Güzel bir motoguzlu var burada eski. Jimi Hendrix var isterseniz. Poz veriyorsunuz Jimi Hendrix'le beraber. Öyle bir imkanınız da var. Gwen Stefani'nin kıyafeti var. Burada. Three Doors Down ben pek sevmem de Here Without You diye bir şarkısı vardı. Siz çok biliyorsunuz onu. Hepimiz bir onların gitarı kıyafeti falan var. Tuvalet var isterseniz. Kimin gitarı bu? Kırık gitar. Kimin, kimin, kimin? Sorry. Çok da kalabalık, bir şeyin önünde bir şey anlatacağım. Hemen amına koyayım bakıp orada fotoğraf çekiyorlar. Böyle duruyorsun orada. O yüzden tam da bazen anlatamıyor olabilirim yani. Var bir şeyler işte etrafta yani. Marilyn Manson'dan gitaristi herhalde John Five diye biri. Onu bilmiyorum.
Courtney Love'ın gitarı var. Courtney Love önemli biliyorsunuz. Kurt Cobain'in karısı. Sanırım buradaki en değerli parçalardan biri Paul McCartney'nin Beatles'tan. Onun gitarı var, bas gitarı var burada. Çok da klasikleşmiş bu gitar biliyorsunuz. İlgilenenler varsa. Benim için de önemli bir an oldu. Gitara baktım gidiyorum. Bu duvarda bu arada 300 tane gitar kasası varmış. Hepsi Gibson tarafından armağan edilmiş. Sizinle bir şey paylaşacağım. Bazen böyle bir yere oturup böyle duruyorum. Böyle duruyorum. Böyle. Duruyorum yani bazen <laughs> gerçekten. Sıkıntı. Sallan sallan yuvarlan. Altıma sıçmasam bari sallanırken.